Yey yey. Selamlar yavrum. Selamlar bir tane. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Ben Aquataru. Yeni bir PUBG Mobile videosundayız. Livik haritasındayız. Bugün bir abonemle birlikte eşli duo modda birlikte yargı dağıtacağız inşallah. Bakalım. Kendisi video çekmek istedi benimle. Ben de kırmadım. O sesini açacak. Ben açmayacağım çünkü ben sesimi açtığımda videoda çıkmıyor sesim. Evet, aşağıda kunduzlar var. O sesini açacak biraz.
Help!
Bebiş bu arada arkadaşlar. Küçük bir kardeşimiz.
Awesome. Thanks.
Ben küçükleri severim. Kıramam bilirsiniz. Hemen <laughs> video başladım bak soruya yazıyor orada. Videodasın. Aa yazamıyorum. Videodasın. <laughs> Like atın abone olsunlar diyor. <laughs> Evet arkadaşlar, like atıp abone olsunlar. Bence de olun.
Yeesh.
Şunu yerine M4 aldım. Şöyle AK'yi bıraktım. Kill almamız lazım ama. Pusacağım. Aa. Pusma bebiş.
Search for vehicles. Search for vehicles.
Bebiş benle birlikte oynarsan çok güzel olur ama duyamıyorsun beni. Ah, Nasıl açacağım acaba? Aç şarjını aç. Çocuğu koruyalım bari, dur. Ha, şunu basma, şunu bas. Şunu bas hemen. Ah bebeğim benim. Bebeğimi vurdular. İntikamını alacağım, merak etme. Aldım intikamını. Ölmemek için şey yapıyor ya. Oğlum öleceksin yani, biliyorsun değil mi? <laughs> Tamam, iki kişi kaldı bölgede. Ben bu bebişe ses aç dedim sen ama açmadı. Herhalde sesi çıksın istemiyor videoda, bilmiyorum. Neyse böyle arkadaşlar, ben konuşayım. Yine One Man Squad gibi oluyor biraz ama. Neyse, yazışarak anlaşıyoruz bebişle. Hop. Drop yazmış. Al o zaman bebiş. <laughs> Drop yazmış. Bu ne? Kit mi? Oo, biri indi. Yine şuradan pusuyorsun.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Sen hak ettin bunu. Yani bir daha geliyorsun. Vuruyorum, bir daha geliyorsun.
Awesome. Thanks.
Hak etmedim arkadaşlar. Siz yazın yorumlara. Bebiş biraz uzak oynuyor ama neyse. Yapacak bir şey yok. Bebiş biraz yakın oynayaydın iyiydi be.
Adam mı var? Bir dakika bir dakika, adam var. Neyse ona döneriz yine biz. Bir şey yok, bir şey yok. Şuradan adrenalin şırıngalarını falan ver, bir şeyler ver bana. Bölgedeki oyuncu. Tamam, kimse yok.
Final call.
Çok iyi.
All passengers should be on board immediately.
Şunu şöyle ben bir sisleyeyim mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hostes olduk bugün arkadaşlar. Ben hostesim. Bakın şöyle. Hostes. Şimdilik. Şunun yerine hemen şunu alalım. AMR alayım mı? Ver bakayım ya. AMR şov yapılır ya. Yapılır abi ya. Keşke oradaki AMR'yi de alsaydım. Ama almadım işte. Pişmanım. Şuradan şeyi alacağız. Şuradan hemen şeyi alalım. Tamam. 8x'imizi aldık. El bombamız, sisimiz, molotoflar. Hop, bu bebiş nerede? Şimdi bu bebiş nerede? Onu merak ediyorum. Orada. Şu AMR'nin mermilerini de alayım bari ya. Oraya gidip hazır. Oo yok. Abi direkt şunlara bir rush yapalım. Bebiş bana yetişemiyor ya. Bebiş. Niye bana yetişemiyor? Lan? Sen ne yapıyorsun lan? Kuzum. Beni al yazmış. Seni alacağım bebiş de. Önce bir beklemen lazım.
Search for vehicles.
Allah kahretmesin. Allah, aldım aldım aldım. Of, çok açıkta kaldım. Kabak gibi önlerine düştüm adamların.
Awesome. Thanks.
Neyse iyi aldık. Şöyle bir enerjimiz falan şey yapalım.
Oha bebiş AMR'yi mi almış bebiş? Bizim bebiş almış galiba. Oo AMR P90, o da mı AMR P90? Bakayım aynen. <laughs> Oo bravo bebiş. İkimiz de AMR P90'ız.
Awesome. Thanks.
Bırak onları. Bebiş saldır. Kaçamaz o elimden benim. Bebiş dur bebiş, vurma bebiş. Bebiş benim kilim o bebiş. Oy kuy. Oradan kim sıkıyordu? Bebiş dikkatli ol. İneceğim mi? Gel. Buradan gel bakalım. Bebiş bin, bebiş bin, bebiş. Bin oğlum bin. Ya <laughs> tamam loot yap tamam. Aa şarjım az olamaz. Şunun peşine düşüyoruz. Dur abi şunu çekeyim ben en iyisi önce. Bebeğim kaçma nereye? Ha yine bu adam. <laughs> Lan seni ben kaç kere öldürdüm. Bebiş koş.
Oh, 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 ölüyorum bir dakika. Raylardan dolayı ölüyordum. Bebiş gel.
Watch out!
Lan burada birini gördüm ben. Bak, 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 bak. Bu değildi ama sanki bu muydu? Belki de buymuştur. Son iki kişi tamam. Mermilerimiz, her şeyimiz yeter. O bebiş. Bebiş vurdu zaten birini. Aferin. Galiba son ikisi bottu. Gel bebiş. Gel bebiş, dansımızı yapalım. Gel bebiş.
We are number one. We are number one.
<laughs> Kolay bir oyundu. Eşli rütbeli modda alay taradık arkadaşlar. Bebişle birlikte. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tarz videolar için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Like atıp abone olun. Bakalım neler yapmışız. Şöyle bir hasarlarımız, bilmem nelerimiz. Evet, hostes kombinimle 13 kill 1619 hasarla. Bebişimde de 3 kill var. 16 kill ile maçı birincilikle taçlandırdık. Umarım like atıp abone olursunuz ve bildirimleri tüm olarak açarsınız arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.